Evet, Borsa İstanbul'da iyi bir kapanış yaptık ve Bitcoin ya da kripto piyasasında da benzeri bir tablo var. Bitcoin'de bugün bir coşku vardı. Bu coşkunun sebeplerini konuşacağız. Tabii ne kadar sürebileceğini de elbette tartışacağız. Çünkü büyük bir ralliye doğru gidiyor olabilir. Yukarıda hangi seviyeler var onu göreceğiz. Alalım mı satalım mı diye de soracağız elbette. Bütün bunları konuşmak üzere Beste Naz Süllü bizimle birlikte, kripto para uzmanı Beste Naz Süllü'ye hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Bir Borsa İstanbul'u önce değerlendirelim. Borsa İstanbul'daki kapanış rakamını fena değil, iyi bir kapanış yaptı. Yarın da bunun devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz ama yarın da devam ederse Borsa İstanbul kendini çok yukarıya doğru taşıyabilir. Yani yeni haftaya çok farklı biçimde çıkabilir ya da yeni haftada farklı bir görünüm alabilir diye düşünüyoruz.
Borsa İstanbul'un aslında e, şu anda biraz da global borsalarla korelasyon içerisine gittiğini görüyoruz ve Nasdaq tarafına baktığımızda oradaki teknoloji e, önderliğinde yine dünyadaki teknoloji hisselerinin de popüler olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi Borsa İstanbul grafiğimizde e, baktığımızda orada ana bir trendimiz var ve bu sekiz bin sekiz yüz bölgesinden geçiyor aslında.
Evet.
Yani şu anki borsanın da hareket alanına baktığımızda sekiz bin sekiz yüz ila dokuz bin dört yüz aralığında bir geniş bir yatay e, perspektif yakalamış durumda.
Evet.
Muhtemelen e, seçimlere kadar çok büyük bir düşüş görmeyeceğiz. E, ama şöyle bir durum da var. Özellikle her seçim öncesi yapılan seçim ekonomisi adını verdiğimiz mali bakımdan parasal gevşeme e, önlem, yani önlemleri değil, e, daha doğrusu imkanları sunulurdu.
Evet.
Bunun içerisinde e, krediler verilirdi, sektörlere destekler olunurdu. Şimdilik daha öyle bir şey, e, öyle bir mesaj almadık.
Yok. Evet.
Olmayacak gibi de. Çünkü Merkez Bankası bu konuda e, işi çok sıkı tutuyor. Hatta geçen gün kredi kartlarının harcamalarına ilişkin e, açıklama yapmak durumunda kaldılar.
Açıklama yapmak durumunda kaldı.
O yüzden Borsa İstanbul buradan bir hareket bulamadı kendisine. Fakat e, on bir bin radarına da girmiş bulunuyoruz. Burada özellikle e, bu iki ay biraz daha verimli geçecek. Yani seçim öncesi zaten bir otuz günüz ve seçimden sonraki bir on beş gün muhtemelen daha değerli geçecek. Şimdi tabii Borsa İstanbul'da en hareketli olan sektörlere de bakmak lazım. E, grafiğimiz, evet geldi sektör grafiğimiz.
Geldi, evet.
Burada mesela baktığımızda özellikle teknolojinin çok ciddi bir ayrışma içerisinde olduğunu e, görüyoruz.
Evet.
Bu e, olumlu bir durum aslında çünkü e, dediğim gibi bizim Nasdaq ile olan korelasyonumuzu da besliyor. Burada tabii sadece hisse senedi alıp satanlar için değil ama e, mesela hisse senetlerini ya da bu portföyü bireysel emeklilik sistemleri üzerinden yönlendiren çok fazla yatırımcı da var. E, tasarruflarını bu yönde kullanan yatırımcılar da var.
Tabii.
Benim onlara söyleyebileceğim özellikle Bu senenin sonuna kadar sürdürülebilir fonlar ve aynı zamanda teknoloji yoğun fonda bireysel emeklilikleri de yönlendirmek lazım. Yani Borsa İstanbul'da sadece bir e, iniş çıkış değil, aslında tasarruf yöntemi olarak da bakarsak e, sürdürülebilirlik fonlar ve teknoloji fonları yine ön planda olacak.
Peki. Asıl bugün konuşmamız gereken e, kripto para piyasası, Bitcoin'ler. Bitcoin'lerle ilgili çıkacak çıkacak dediniz. Nitekim çıktı. Yani söyleyerek demek ki olabiliyormuş bu elbette.
Evet.
Şaka yapıyorum ama gerçekten uzunca bir süredir yani göreceğiz dediniz.
Telekinezi yöntemiyle.
altmış üç bin lira, altmış dört bin lira, altmış altı bin lira göreceğiz dediniz.
Evet.
Şimdi bugünkü çıkışı neye borçluyuz? Bir, iki, ne kadar sürecek? Yukarıda ve aşağıda seviye işaret etmek mümkün mü?
Tabii ki de. Şimdi öncelikle Bitcoin'in grafiğini e, bir ekrana alabilirsek, iki gündür, üç gündür çok hızlı bir çıkış yaşıyoruz.
Geliyor. Evet. Evet.
elli bin dolar seviyesindeyken şöyle bir başlık atmıştık sizinle. Daha her şey yeni başlıyor diye. Bunun bir temel nedeni var elbette. Fakat e, grafik, fiyat grafiğinden de göreceğiniz üzere zirve altmış dokuz bin yedi yüz seviyesinden geçiyor.
Evet.
Bu sene özellikle Bitcoin'de yeni zirvelerin, yeni rekorların yılı olabileceğine e, inanıyorum. Bunun tabii ki de temel gerekçeleri de var. Fakat altmış dokuz bin yedi yüz seviyesini kırdığımızda artık Bitcoin buradan yüz dört bin seviyesine kadar bir marja gidiyor. Fakat bu altmış dokuzu geçip direkt yüz dört bine gidecek değil.
Elbette. Olmayacak.
Bu majör trendi.
Tabii.
Elbette içerisinde minör, yani daha küçük trendler olacak. İşte altmış dokuz bine gelecek, oradan belki altmış iki bine gerileyecek. Belki altmış dokuz binden tekrardan bir yetmiş beş bin yapıp oradan bir altmış sekiz binlere geri çekilecek. Ama şöyle biraz daha hipermetrop bir bakış açısıyla değerlendirdiğimizde burasının trendi, e, yükselen trend. E, bir herkese şunu soruyor, almak için geç mi kaldık diye. Uzun vadede kalınmadı. Çünkü iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde benim bir yüz kırk bin biliyorsunuz dillendirdiğim bir seviye var.
Evet.
Bunu e, tabii ki de etkileyecek çok şey var. Mesela Bitcoin fon girişlerinin grafiğini e, görecek olursak, e, özellikle dokuz Ocak haftasında, yani dokuz Ocak'ta Bitcoin e, biliyorsunuz ki E T F'leri Amerika tarafından kabul e, oldu.
Geliyor şu anda. Evet.
Ve bu e, kabulün ardından da diğer, aynen.
Bu değil. Evet, çubuklu mavi grafik. Evet, geliyor.
Ve e, bu mavi grafiğin e, sağ tarafında e, göreceksiniz ki, evet bir grafik geldi.
Evet. Bir birikim görüyoruz. Evet. Geldi.
Sağ taraftaki e, sıfırın üstündeki barlara bakacak olursanız bunlar para girişleri. Bitcoin'de şu anda dokuz Ocak'tan bu yana beş nokta yedi milyar dolar bir para girişi yaşanmış. O yüzden Bitcoin'in bu yükselişine içi boş, balon diyemiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi para girişlerinin olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Yani e, E T F'ler çok sevildi, çok da talep görüyor ve e, şunu da söyleyeyim. Özellikle e, J P Morgan gibi e, bankalar Avrupa'da da aynı zamanda Bitcoin fonları kurmak istediklerini belirttiler.
Evet.
Yani aslında biz burada ne olacağız? Jeopolitik bir yaygınlıktan bahsediyoruz. Yani iki bin yirmi dört yılı içerisinde Avrupa'daki belki de Bitcoin E T F'lerini duyacağız. Bu bir. İkinci olarak ise Amerika'da Kasım ayında seçimler var.
Evet.
Tabii ki de Kasım'a çok var ama e, seçim ekonomisi tabii orada da e, geçerli bir konu.
Uygulanmaya başlandı bile. Tabii.
E, yani Biden bir yandan şu anki başkan biraz böyle yeşil ışık yakar gibi bir mesajlar atmaya başladı.
Tabii.
Çünkü çok tepki topladılar.
Tabii.
E bir de seçimler için fon toplamaları gerekiyor. Cumhuriyetçiler, yani Trump'ın e, partisi e, resmen bir e, kripto para lobisinden adeta fonlanmaktan yani para yağı bir biçime geçtiler.
Doğru.
O yüzden e, Kasım ayı seçimlerinin de olumlu yönde etkileyeceğini e, düşünürsek iki bin yirmi dört senesi Bitcoin senesi olacak gibi duruyor. Fakat şimdi burada kısa vadede almak isteyenler için az evvel e, yönetmenimizin getirdiği grafiği ben tekrardan rica edeceğim.
Evet. Bitcoin likidite haritası. Evet.
Bitcoin'deki alış ve satış e, opsiyonlarının, yani veyahut da vadeli veyahut da sürekli kontratlarının e, likidite haritası. Ne demek bu? Şimdi hayatınızda tabii hiçbir vadeli işlem yaptıysanız belirli bir e, seviyeye değdiğinde fiyat, siz eğer terste kaldıysanız paranız sıfırlanır.
Tabii.
Şimdi bu grafikte bize şunu gösteriyor. Sağ taraftaki kırmızılar alan, yani Bitcoin yükselecek diyen e, kontratlar.
Evet.
Ee, sağ taraftaki ise, yeşil tarafta olanlar ise satış yapanlar. Şimdi görüyorsunuz kırmızı tarafta çok ciddi bir kümelenme var.
Evet.
Yani piyasa Bitcoin'e o kadar çok ağırlık vermiş ki ve bunları kaldıraçlı pozisyonlarda açmışlar ki artık herkes buraya yığılmış. Şimdi bu biraz aslında siyah kuğu e, senaryosunun da doğruluyor.
Doğruluyor.
Yani bu şu anlama geliyor. Piyasaya şu anda kötü bir, olumsuz bir haber düşse bir anda alıcıları, yani bu yeşil tarafta bekleyen alıcıların likidite olmasına, paralarının veyahut da pozisyonlarının kapanmasına, otomatik kapanmasına neden olacak. Bu fiyat seviyesi de elli dokuz bin üç yüz bölgesinden geçiyor.
Evet.
Yani yüz aşağı, yüz yukarı, elli dokuz iki yüz, elli dokuz dört yüz gibi bir aralık düşünün.
Evet.
Burada altı yüz otuz milyon dolarlık bir pozisyon kümelenmesi var, likiditasyon var alıcılar için.
Evet.
altı yüz otuz milyon dolar çok ciddi bir rakam. Yani şu anlama geliyor. Piyasaya kötü bir haber gelirse, Bitcoin fiyatı elli dokuz bin üç yüze değerse buradan direkt olarak elli yedi binlere tekrardan geri çekilebilecek güçte alıcıların likidite olabileceği anlamına geliyor. O yüzden şöyle yapmak lazım. Bitcoin almak istiyorsanız, almaya niyet ediyorsanız burada belirli bir miktar nakit bıraksanız iyi olur. Çünkü olur da bir haber gelirse bu sizin satmanız için değil. Bitcoin'i daha aşağı bir seviyeden elli dokuz ila elli yedi bin aralığından alıp en azından bir maliyetlenme yapabileceğiniz anlama geliyor. Tekrardan son olarak ben bir de Bitcoin'in teknik grafiğini tekrardan e, rica edeceğim.
Evet. Geliyor.
Çünkü buradan oraya bağlayacağız. Şimdi E, burada aslında ben de şu önümdeki telefonları açayım. Burada biz e, şunu e, görüyoruz. Bizim e, burada elli dokuz bin e, seviyesi bize bayağı bir destek olmuş durumda. E, bir dakika, ben de bir yandan e, editörümüze attığımız grafiği açayım.
Tamam, ekranda daha büyük olarak var.
Ve evet, burasının e, açıkçası bizim şu anki bandımız aslında elli bin ile altmış dokuz bin arasında haftalık grafikte bakacak olursak.
Evet. Evet.
Ve e, biz şu anda elli binin üzerine oturduk. Buraya bir para girişi yapıldı. Yani para girişleri olduğu için tekrardan elli bine değmek e, çok çok kötü bir haber gelmesi gerekiyor.
Çok, evet.
E, ama dediğim gibi belirli bir para bırakıp Bitcoin'de eğer olumsuz bir haber düşerse elli yedi bin bölgesi tekrardan e, bir olasılık e, görebilir.
Olarak önümüzde dursun.
Ama e, bu uzun vadede alıp satmaya yarar mı? Hayır. Şu anda kısa vadede Bitcoin satanlar e, uzun vadede her zaman ucuzdan satmış olacak.
Peki, çok teşekkürler Beste Naz Hanım. Beste Naz Süllü ile konuştuk. Çok kısa bir ara.